Hepinize merhaba. Bugün sizle Brawl Stars çekiyoruz. Yanımda da Yusuf var.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi oynamaya devam. Oynayalım. Şimdi ve bugün günde iki video atıyorum.
Başlıyoruz oyuna.
Bu da ikinci videom işte.
İnşallah kaybetmeyiz Ahmet.
Nasıl yani?
İnşallah kaybetmeyiz.
İnşallah.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Aşağıya benim kanalımı da sabitleyeceğiz.
Aa, evet, onu da yapalım. Tamam.
Tamam. Dermişim. Ha.
Hayır, sakın.
Tamam arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar.
Tamam.
O yendik ya, rahat bence. Ne yapıyorsun? Hayır. Şu an herkes seni izliyor.
Ahmet öldü, ben oynuyorum arkadaşlar.
Herkes seni izliyor.
Herkes beni mi izliyor?
Hı hı. Oo, bak yendi. Arkadaşlar daha yeni işte hesabı açtım. Biliyorsunuz benim hesabım vardı da pro oyuncu diye. Bu da iki.
Sende şey var mı Ahmet?
Hı.
Sağ savaş topu.
Var var.
Elmas kapmaca.
Onu bir dahaki şeyde açacağım. Onu bir tane daha maç yapalım, onu açacağım. Çok az kaldı yani.
Tamam, hazır ver o zaman Ahmet.
Elmas kapmaca oynarız sonra.
Arkadaşlar şimdi inşallah kazanacağız yine.
İnşallah.
Hem kupa kazanıyoruz.
4 kupam kaldı. 100 kupa oluyor. Çok büyük.
Öyle mi?
Aha, 100. Çok büyük bir Hı hı.
O 96 kupa mısın?
Nasıl? Oo, iyi.
Sen beni geçiyorsun he?
Hı?
Sen beni mi geçiyorsun kupada?
Evet. Arkadaşlar Yusuf'un da kanalına abone olun. Senin kanalın adı neydi?
Aşağıya sabitleriz.
Aha, adı neydi direkt orada?
Sabitleyeceğim ben, sabitlerim.
Adı ne o zaman? Söyle direkt. Her türlü diyeyim.
Ah, ölür, ölür.
Ben de ölüyorum. Hayır. Tamam, ben o yükler bende. Ya sen mi alacaksın? Hay hay, kit geliyor.
Kit mi?
Aha.
Kit. Gel buraya.
Kit, kedi. Hayır hayır.
Kedi.
Pisi pisi.
Kedi.
Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Hayır hayır.
Hayır hayır.
Hayır. Gebertiyorum.
Hayır. Ölüyorum.
Ah, öldüm.
Kaybettik. Kesin kaybettik.
Ahmet. Ama.
Ya burada bir şey yapamazsın ki. 8-8 yani.
Arkadaşları unuttun sen Ahmet.
Yok. Ya arkadaşlar yine çıkmıyor.
O. Ender çıktı yine.
Hı. Aha, elmas kapmaca geldi.
Evet.
Elmas kapmaca mı açacaksın?
İkonik I mı?
Elmas kapmaca mı açıyor?
Açtım. Yok ya açmak. Onunla iyiyiz.
Daha iyi.
Ben bir bin kupa oldum Ahmet.
Ben Nita'yla mı oynuyorum? Ha oldu mu?
Arkadaşlar bir bin kupa oldum.
Dur senin hesabını da bir göstereyim. Böyle. Şimdi kupasına bakalım. 1001 kupa. Abi bizim böyle kulübümüz var. Şimdi ben de buna katılacağım 400 kupa olunca.
Eski hesabın orada ya, onu da söylesene.
Hayır bu eski hesabım da ben bunu hala oynuyorum ki. Şimdi
Şimdi devam edelim.
108'lik.
Aa bekle, bana bir şey gelmiş.
Ne?
Aşamalı.
Çok kasıyor. Arkadaş yarın iki videomuz da olacak. Yusuf bazen seninle video çekeriz, tamam mı?
Çekeriz kanka. Arkadaşlar yarından sonra bir daha çekeriz.
Yarına Yarın da çekelim mi?
İnşallah. Çekeriz.
Ondan sonra biz o yarın iki video çekeriz sen istersen.
Yarın evinize ne zaman gidiyorsunuz Ahmet?
Ya
Hazır versene Ahmet. Ne zaman gidiyorsunuz?
bilmiyorum ki bir iki video çekeriz.
Nerede yaşıyorsunuz? Arkadaşlar biz İstanbul'da yaşıyoruz. Siz nerede yaşıyorsunuz?
Sen nerede yaşayabiliriz? Ona biliyor zaten benim sana.
Ben evde yaşıyorum.
Çok mantıklı.
Ben şu an koltukta oturuyorum.
Yo. Yo. Arkadaşlar biz şu an dışarıdayız ve taşa oturuyoruz yani.
O yüzden ayıp söylemesi yanıyoruz. Çok sıcak hava.
Arkadaşlar biz şu anda dışarıdayız.
Ne? Ya.
Ya sus. <laughs> Sus git ya. Arkadaşlar bizim mahallede de çok değerli var. O yüzden onlarla uğraşıyorum da ben.
Aha gel bu.
Aa, öldüm.
Hayır, hayır, hayır.
Kaç kaç. Ahmet kaç kaç kaç.
Kaç kaç Rambo. Du, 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 du.
Arkadaşlar öldüm ben ya.
Nice.
Dıdıdıdım.
Şeylerin en büyük özelliği nedir?
Ultisi.
Bir de böyle pusar ya. Sonra onu bir anda ulti atarsın. Bak.
Ah ah öldüm öldüm. Kısır kısır kısır.
Ha öldü. Oo! Fenerbahçe. Ya Rafa Silva. <laughs> Rafa Silva Fenerbahçe'yi öldürdü. Çok güzel bir pozisyondu.
Bravo. Ah ah.
<laughs> Ya.
Ay, alkış yapıyorken öldüm ya.
Arkadaşlar ben. Ya hayır. Geliyor. Ultim var işte bu. Pusuya yatabilirim.
Ya Yavuz git.
Aha aha geliyor. Aa, gördü ya.
Ay gülüm ay.
Gördü.
Geçebilir miyim?
Hadi hadi. Üstünüze atlarsa ikimiz de üst.
Atlayacak şimdi, atlamıyor.
Atlarsa biz de onu atlayalım.
Yük var. Ben atlarım ki. Ah!
Hayır hayır hayır, öleceksin.
Sonuncu.
Yuh. Yuh.
Oo!
Oha.
<laughs>
Kaç vurdu? Kaybettik bunu garanti arkadaşlar. İmkansız.
Hayır.
İmkansız ki.
O adamın 15'ten 2 var. Tabii ki de imkansız.
Bir de yani sadece Edgar olsa bile yeni kaybediyoruz.
Arkadaşlar kaybettik yine.
Ha, yine kaybettik. Yine kaybetmedik.
Kaybettik.
Oo, 120 kupayı. Saraç Yusuf. Yusuf açıyor arkadaşlar.
Allah.
Süper Ender.
Bravo, çok iyi oldu. Buradan niye geçme, sus be. Video çekiyoruz. Ya ne diyor ya?
Aa arkadaşlar bir de bu benim 50. videom tam. Tam o da onda da sen varsın. Bro.
Brrr.
Arkadaşlar belki yani yarın veya olabilir. Belki Yusuf'un da kanalını video çekeriz. Ha?
Çekeriz.
Çekeriz işte biz ayarlarız da öyle şeyler. Başlayalım.
Her gün mü video atsak Ahmet?
Ben her gün 2 video atıyorum. Ya arkadaşlar arkadan birazcık ses geliyor.
Arkadaşlar devam edeceğiz. Yarın videomuz her gün olacak. Her gün sizi videosuz bırakmayacağız. Köye gitsek de, her yere gitsek de.
Ya ben köyde de çekeceğim ki.
Ben de çekerim.
Hı hı. Sen de bak. Belki seni alırım. Öyle Brawl Stars oynarız sen, biz köye vera.
Siz köye ne zaman gidiyorsunuz Ahmet?
Bilmiyorum ki Ağustos gibi bir şey.
Hı.
Diyebiliyorum. Anneannemler giderse işte sen de biliyorsun.
Ay ay gelsene Shelly. Shelly.
Hayır hayır hayır. Oh.
Hayır hayır.
Kurtardım seni. Keşke Frank'imiz de olsa arkadaşlar.
Keşke.
Vay ben eskiden bak benim pro oyuncu hesabım vardı ya.
Enayi.
Pro oyuncu hesabım. Hadi hadi let's go.
Let's go.
Korudum seni bak. Dedi.
Sen mi korudun lan? Ben kendimi korudum.
Korudum. Kim öldürdüğünü gördün mü? Aktif. Ya. Sokakta olduğumuz için herkes bağırıyor. Ya bu normal bir şey yani.
Susun lan.
Bu videoya kaç like gelsin?
İlk video benim olduğum videolara 15.000 like.
Yuh. 15.000 like.
Şaka yaptım.
Abartma.
1000 like. 1000 like gelsin.
Aa 1000 like mi oğlum? Bana en fazla 30 like gelir.
100 like.
Oğlum 100 like de gelmiyor.
100 like arkadaşlar. Gelir.
Hiçbiri gelmiyor. Ne yapacağız?
Bu videomuza inşallah gelirler.
Yusuf 90 var.
Emin misin?
Aa, aa, aa.
Gel buraya! Hayır!
Hayır. El dostlar.
Hayır! Ya her zaman.
Ya gidin. Gidin. Gidin, video çekiyoruz. Ya bunu da al git. Ya gidin. Git. Niye? Git git. Git.
Arkadaşlar geldik, çocukları uyardık. Ya hayır.
Arkadaşlar dur. 132 kupa oldum ben.
Oha! 1020 kupa oldum.
Bak şu an şey açıyor Ender. O Emze açıyor.
Ender çıktı.
Ben de boyu açıyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Hazırlasana Ahmet. Ben bir su içmeye molası vereyim şuradan.
Ha, iyi. Hangisi?
Buraya.
Ha. Aga gitmiyor da yani oynayacağız. Sen bak bir tane oyun var sen. Bir tane oyun var, tamam mı?
Let's go!
Arkadaşlar geldik.
Bombardino Krokodilo.
Hayır ben bir tane ben oyun buldum.
Ne oyunu?
Tamam mı? Blox Fruits diye videosunu da çektim.
Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar bize like atıp abone olanlarla bir gün ondan video çekeceğiz.
Nereden anlayacağız?
Bu videoya 5000 like gelirse yapacağız onu.
Abartma.
Abartmayacağım.
Dostum normalde normal ünlü YouTuber'lara geliyor da yani biz o kadar bile değiliz.
Herkes gelmek isteyecek, sonra atacaklar.
Bir de yavaş.
Hayır hayır. Tek attı ya. Kaç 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 kaç.
Hayır.
Yukarı.
Arkadaşlar beni izliyorsunuz yani. Arkadaşlar öldürüyorum sen de. Ha, hayır.
Hayır.
Allah ya.
Defik. Defik olmadı da.
Videoyu kapatak mı?
Neden? Birazcık daha 3-4 dakika daha çekiyorum ben. 3-4 dakika sonra kapatacağım.
Tamam biraz da.
<gasps> Bir tane daha maç yaparsak bana karakter geliyor.
Bir tane.
Dynamite alacağım.
Gizemli. Karakter.
Belli geldi.
Benle geldi arkadaşlar bana.
Belli'yi seçsene. Açıklamayı böyle zor. Arkadaşlar Yusuf'a Belli geldi.
Şansa bala çıktı o da.
Hı.
Biraz güçlendireyim.
O da video şansı değil mi?
Maksimum yap.
Ya abart. Ha neden? O kadar iyi karakter değil ki o. Bak işte 11 seviye 0 kupa.
Arkadaşlar ben eve gidiyorum.
Bay bay.
Tam siz ya oynayın. Bu gelirse de kovun.
Kovsun.
Zaten başka ne yaptı?
Buraya gelme.
Of.
Yatsın oluyor.
Aleyna.
Ali.
Yavuz'un manitası. <laughs>
Kim ya?
Amine.
Ya.
Kapat. Ah, ah.
Sevgilisi var.
Ya.
Ya.
Ya hayır.
Arkadaş
Hayır.
Ölme.
sevgilisi var.
Lan.
Arkadaş sevgilisi var.
Ya! O Aleyna'yı öldürüyorum.
Aleyna'yı öldürme lan Yavuz'un manitasını. Canım 400.
Beni öldürdü.
Aleyna mı?
<laughs>
Aleyna'yı geber. Hayır Edgar.
Ama Edgar tabii ki de beni neden o kadar dinledin ya?
Belli kötü ya.
Vay, benim pro oyuncu hesabımda Belle de vardı. Surge de vardı. Crow da vardı. O bayağı gelişmişti. Ay biz dur, ben niye tavlayayım ya?
Nizo.
Çok güçlüyüm arkadaşlar.
Ahmet abimiz çok güçlüsün.
Ahmet abi.
Arkadaşlar 80 bin like'da yüzümüzü göstereceğiz.
Arkadaşlar 100 bin like'da
Yüzümüzü gösteriyoruz.
Yuh. Gelsin yüzümü ben gösterir yani. Abartma.
100 bin like geldi. Hatta like değil de bize 1000 abone yaparsanız 1000 abone olursak size yüzümüzü gösteriyoruz.
Ha bir şey oldu. Bu son oyun. Hayır hayır. Ben büyüyünce göstereceğim.
Büyüyünce niye gösteriyor?
Annem izin vermiyor.
Oh, oh!
Aa, hayır.
Hayır. Bağırma lan.
Sen bağırıyor musun?
Videonun sonuna gerek sonuna.
Aa, lan ben alamadım karakteri. Arkadaşlar bu kadar, bugünlük bu kadar olsun. Şimdi sizce ne diyecek?
Arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olun ve like atın ve yaparsanız her gün daha çok daha güzel videolar gelecek.
Evet. Bildirimi de aç.
Haydi bay bay.
Bay bay.